Tabii bir de Profoto'nun diğer flaşlarda olmayan önemli bir özelliği var, bir farkı var. Flash tüpü, pilot lambası gördüğünüz gibi tamamen gömük. Diğer marka flaşlarda pilot lambasını böyle dışarıda görüyorsunuz. Bir kere onu korumaya almış oluyor bir. İkincisi iç kısmında reflektör görevi gören metal bir kaplama var. Bu da flaşa tabii ki bir güç veriyor ama bildiğiniz reflektörleri taktığınızda da en az bir diyafram daha fazla alabiliyorsunuz. Bu da Profoto'ya ait olan bir özellik olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bir özelliği daha var. Flash tüpleri ve led ışıklar, yani pilot lambaları kullanıcı tarafından rahatlıkla değiştirilebiliyor. Bu da yeni gelen bir özellik. Birçok flash'ta yok. Diğer flashlar için serviste ustaya götürmek lazım. Onun değiştirmesi lazım ama bu yeni B otuzda siz bunu rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Efendim Profoto kullanmaya devam edin. Bak abone olun, bildirimlerinizi açın filan falan. <laughs>